Selam arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bugün yirmi iki bin kupa oluyoruz arkadaşlar. yirmi iki bin kupa. Arkadaşlar büyük kutudan Buzz çıktı. Yani efsane bir karakter çıktı. Görüyorsunuz zaten arkadaşlar Buzz e, efsane ve seviyesine açılıyor arkadaşlar. E, yani efsane arkadaşlar. Efsane karakter çıktı arkadaşlar. Bir de arkadaşlar e, bunu e, arkadaşlar bir de yirmi beş rütbe El Primo yaptım arkadaşlar. Ve e, öbür haritanın e, tek hesaplaşma öbür haritasına otuz beş rütbe Shelly yaptım arkadaşlar. Ee, burada arkadaşlar bunu yaptım arkadaşlar. Burada yaptım kafatası derisinde arkadaşlar. Çok e, yani zordu. Ee, yani yani arkadaşlar zordu. Arkadaşlar yirmi bir bin üzerinde kupa e, isterseniz, e, yani girmek isterseniz arkadaşlar kulüp bulamıyorsunuz arkadaşlar. Bu kulübe girebilirsiniz arkadaşlar. Hatta arkadaşlar ödüllü turnuvalar falan da yapılıyor arkadaşlar. Tur, e, şey dostluk maçı falan yapılıyor. Dostluk maçı yapanlar şey yapıyor işte arkadaşlar. Evet arkadaşlar maça başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar sekiz kupa var. sekiz kupa kaldı. Olmam için sekiz mi? Yok. Hmm, sekiz. Aynen arkadaşlar sekiz kupa kaldı. Oo, bunlar çok, çok iyi.
Resuscitation is my vocation. My whistle.
Arkadaşlar oyun sesini kıstım. Frank var. Arkadaşlar benim bir seviye olduğu için şey fazla oynayamıyorum. O hatta kutu falan açıyorum arkadaşlar. Hiçbir şey çıkmıyor. İnşallah arkadaşlar bundan bir şey falan çıkar arkadaşlar şu megadan. Şu şeyin aksesuarını bekliyorum. Şu ismi neydi arkadaşlar unuttum. Ha, search arkadaşlar. Onun şeyini bekliyorum. Onu şey arkadaşlar onu gelsin. Onu da yirmi beş rütbeye falan kasacağım arkadaşlar. Arkadaşlar öldü. Oh. Yemin ederim arkadaşlar bunlardan bunlar tutmayacak. Ha. Ve arkadaşlar son anda tuttum. Aga be.
Oğlum Sprout'un yerine şey girdi ya. Bot girdi. Arkadaşlar. Son anda kurtardım. Ee, Frank her zaman gibi bizi dondurdu. Dondurdu, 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 dondurdu. Kendimizi zorluyoruz. Arkadaşlar. Of ya. Şeye bak ya. Bir de o gelmiş bana sinirleniyor. Arkadaşlar yenildik. Arkadaşlar şuraya tek hesaplaşmaya gireyim. Rahatsız etmeye aldım. Arkadaşlar e, çekilişimiz devam ediyor. Arkadaşlar elli elli aboneden sonra arkadaşlar çekilişimizi yapacağız. Arkadaşlar ama like bak görüyorum arkadaşlar, abone olup like atmıyorsunuz. Ben de üzülüyorum. Hadi arkadaşlar bu arkadaşa bir destek verin lütfen ya. Arkadaşlar artık e, videolar geliyor. E, yani atamıyorduk videolar falan arkadaşlar. Uzun e, böyle uzun gün sonra atabiliyorduk. Arkadaşlar böyle e, iki günde arkadaşlar bir video e, yap e, şey e, şey yapacağız arkadaşlar. Atmaya çalışacağız arkadaşlar. Üç kişi kaldı. El Primo Rosa. Arkadaşlar zaten oldum. Arkadaşlar bakın bir seviyeyim. Adama on iki, on iki yüklüyüm. Adama vuramıyorum. Ve arkadaşlar yirmi iki bin kupa. Arkadaşlar yirmi iki bin kupa. Hemen megazımızı açalım. beş. Of ya. Arkadaşlar neden altı yazmıyor? Sadece arkadaşlar Surge'ün sadece şu aksesuarını istiyorum arkadaşlar. Kaç e, kaç gündür bana vermiyor şu aksesuar arkadaşlar. Bir sürü bir kutu açtım. Bir tane mega açtım. Çıkmadı. Şansımız yokmuş arkadaşlar. Neyse.
Buna bakalım. Hatta arkadaşlar e, size e, bir saniye arkadaşlar. Savaş günlüğünde arkadaşlar hemen gösteriyorum. Nerede? Heh, arkadaş şimdi bakın arkadaşlar yedi yüz kırk altı kupadaydım. Bu son maçımdı. Ve izleyelim arkadaşlar. E, nasıl oldu? Buraları geçelim. Böyle bekliyorum. Orada Crow var arkadaşlar. Onu görmüştüm. Burada herkes şey dokuz yüklü şeyi almaya çalışıyor Edgar'ı. Arkadaşlar bakın şurada. Şimdi arkadaş bu yükleri falan aldım. Shelly ile kapışıyordum arkadaşlar. Shelly bana ulti attı. Canım çok azdı. Ve arkadaşlar Beleşçi, B R Yas, Y T beni aldı. Ve arkadaşlar böylece El Primo'yu yirmi beş rütbe yaptım. Ve arkadaşlar seviliyorsunuz. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum ve bay bay.